Dortmund Westfalen salonunda Türk seçmenlere hitap etti.
Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için dövizli askerlik bedelini ya da harcını altı bin eurodan bin euroya indiriyoruz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için iki yüz on yedi euro olan pasaport harçlarını yüz euroya indiriyoruz inşallah. Türkiye'de olsun olmasın, nerede olursa olsun, bu çerçevede de Avrupa'da doğum yapan her annenin ilk çocuğuna çeyrek altın karşılığı üç yüz Türk lirası. İkinci çocuğa, ikinci çocuğa dört yüz Türk lirası, üçüncü çocuğa da tam altın altı yüz Türk lirası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden doğum hediyesi verilecek. yedi Haziran'dan sonra inşallah ilk girişimlerimizden biri size seçilme hakkını da getirmek. Türkiye'de seksen beş seçim bölgesi var. İnşallah seksen altıncısını da yurt dışı için kurarız ve sizlere de kendi temsilcilerinizi seçme hakkını vereceğiz inşallah.
Türkiye'de yedi Haziran tarihinde gerçekleşecek Türkiye Büyük Millet Meclisi Milletvekili seçimlerinde Almanya'da bir virgül dört milyon Türk vatandaşının oy kullanma hakkı var. Konsolosluklarda kurulacak sandıklarda Almanyalı Türkler gelecek hafta Cuma gününden itibaren otuz bir Mayıs'a kadar oy kullanabilecek.
Başbakan Ahmet Davutoğlu Almanya temasları sırasında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Fethullah Gülen'le iki bin on üç yılında yaptığı görüşmeye değinen Davutoğlu, görüşmenin dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül tarafından önceden